This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. This is the future.
Evet dostlar, herkese merhabalar, iyi haftalar diyelim. Nasıl iyi bir hafta diyeceğiz onu da bilmiyoruz tabii ama iyi bir hafta olsun diyelim. Kötü başlayan bir hafta Borsa İstanbul cephesinde sert aşağı doğru gelen bir hareket, sert mumlarla gelen haberlerle birlikte çöküş, değil mi? %3'ler, %4'ler, devre kesenler, Türk Hava Yolları falan filan, onlar bunlar. Evet, neler olacak neler olacak hepsini konuşacağız. Yayına girmeden önce şunu bir ayarlayalım. Hemen bir bakayım. Bir saniye. Abonelere çekelim. Ve kaydet diyelim. Evet. Chat'i açtım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Hoş geldiniz tekrardan. Kanalımıza beğeni butonuyla destek olmayı da unutmayalım. Keyifler nasıl demeyeceğim. Keyiflerin iyi olduğunu düşünmüyorum. Değil mi? Sert bir mum. Gördüğünüz gibi burada sert, çok sert bir mum. Yukarıda 10.800 zirvesinde zaten iki tepe yaptıktan sonra aşağı doğru. Bugün de Twitter'da da bahsettiğim noktaya doğru 10.200 kabaca demiştik. O noktadan bir tepki geldi ve 10.343 kapattık. Şimdi onların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim. Tekrardan hadi bakalım, herkes bir gelsin, toplanalım, başlıyoruz. Herkes gelsin. Evet.
Abi bu keyifler ne zaman düzelecek demiş Hiti. Vallahi göreceğiz. Bu artık son dip mi? Yani 10.200 son dip mi? Ona bakacağız. 10.200'ler yıkılmamalı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 10.200'ler yıkılırsa keyfimiz hiçbir zaman yerine gelmez. Onu baştan anlaşalım. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldin Dadi Emlak. 30 aydır üye olarak iyi yayınlar demiş. Kalp yollamış. Teşekkür ederiz. Evet, bu ay eğitim programımız var arkadaşlar. Teknik analiz, temel traderlık eğitimimiz var. Bu ay sonu katılmak isteyenler ekranın altında kırmızı yazıyla geçiyor. Ceyhun Bey'e ulaşabilirler Telegram üzerinden. Miyetek bizimle oyun oynuyor. Miyetek çok sapıttı ya. Ceyhun Bey'le iletişime geçmek isteyenler için Ceyhun Bey'in Telegram adresini chat'in üstüne sabitledim. Eğitimler için. Timuçin 4 aydır üye. Bize kalpli göz yollamış. Bülent 27 aydır üye, iyi ki varsın demiş. Tolga 30 aydır üye, keyifli günlerin gelmesi dileğiyle demiş. Zaman ne kadar çok geçiyor. Yaparız Rümeysa Hanım. Bakalım ona da. Tüpraş'a da bakalım. Bankalar dışında ucuz kalanlar gidecek. Konuşuruz onları. Borsaya şimşek çaktı. Evet. Güzel bir başlık olabilir. Borsaya şimşek çaktı. Yıldırımlar, şimşekler değil mi? Yusuf 30 ay olmuş. Nice 30 aylara demiş, kalp yollamış. Teşekkür ederiz kendisine. Akif 30 ay olmuş. 30 ay. O kral sembolleri geldi desene. Nice yıllara demiş inşallah demiş. Akif'cim sağ olasın. Evet. Evet, hadi bakalım bir Borsa İstanbul BIST 100'le başlayalım. Ondan sonra değerlendiririz. Pay piyasaya geçeriz. Evet dostlar, Borsa İstanbul'da önemli pivot noktalarımız vardı. Alt band, bu sarı çizgiyle gösterdiğimiz alt banttan her seferinde döndük. Üst band, üst banttan da her seferinde döndük. Ve burada baktığın zaman şu bantta şöyle, değil mi? Şöyle şurada sadece şuraya bakıyoruz. Şöyle bir simetrik üçgen oluşumu var. Evet, şimdi alt tarafta bugün de hem Telegram ekibimizi akademide söyledim hem de tweet attım. Burası dedim çok önemli. Bu bölge yıkılırsa, kutsal pembenin olduğu 10.200 bölgesi yıkılırsa Yaşar. Nerede bizim Yaşar? Dur Yaşar'ı çağıralım. Hemen bir gelsin. Yaşar'ı koyalım buraya. Hop, çevir Yaşar'ı. Al koy buraya. Bu pembenin altında kabaca 10.200'ün altında Yaşar'dan mükemmel atlayışlar gelebilir mi? Ona bakacağız dostlar. Dikkat etmekte fayda var. Burası önemli bir pivot noktadır. Bu bölgeden tepişin ilk tepki yeri dediğimiz 10.450'ler, 10.470'ler, ikinci tepki yeri de 10.770'ler olarak kayıtlara alınsın, kayıtlara geçsin. Şimdi en son yayına girmeden önce Viop tarafına, vadeli tarafına baktım ve BOFA'nın tekrar abandığını görüyoruz. 50 küsür bin kontratlarda şu anda shortları yeni vadede devam ediyor. Karşında hemen karşı bacak olarak da Yapı Kredi'nin 60 bin long'da olduğunu görüyoruz. Bu iki arkadaş burada tepişirken, filler tepişirken çimler eziliyor. Biz ne yapacağız? Şu sarı çizgilerin olduğu yerlere dikkat edeceğiz pivot nokta olarak. Eğer şurası yıkılırsa bugünkü gibi sert mumlarla birlikte ilk etapta 10.980, ikinci etapta 10.980'den sonra da 10.500'lere doğru akar mısın? Ona dikkat edeceksin. Burası önemli. 10.200 yıkılmadığı sürece herhangi bir stres sıkıntı olduğunu düşünmem teknik açıdan. Buradan dediğim gibi bir yukarı 10.470'ler, 10.450'lere bir tepki gelir mi? Ondan sonra bak 10.300'lere çıkacak o seviye. Zamansallıkla değişecek, dikkat etmekte fayda var. Bugün geçerli. Yarın abi 10.200 dedin ama 10.300 diyorsun ama bu zamansallıkla değişen bir rakam. O zaman ne yapacaksın? Yayınları takip edeceksin. Bildirimleri açıp abone olacaksın. Şimdi buradan bir tepki gelir mi 10.470'lere doğru? Ona bakacağız. Onun üzerinde tekrar 10.700'lere doğru, 10.700'ün üzerinde kırılım gelir mi? Onları takip ediyoruz. Şu anda dediğim gibi şu bölgenin içindeyiz. Bak şu bölgenin içindeyiz. Kırılım bölgesine doğru pozisyon alıp aksiyon almak daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Şu an için ben herhangi bir stres sıkıntı teknik açıdan görmüyorum. Bu düşüşler olur. Şimdi buralarda, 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 buralarda borsaya giren adam için buralar stabildir. Ha diyeceksin ki abi tamam biz endeks olarak buralardan buralara gittik ama pay piyasalarda bir gidiş yok. Evet yok. Orada haklısın, bir şey diyemem. Endeks geldi değil mi? Buradan 7300'den geldi 11.200'e. Abi şimdi geçen sene dön geçen sene Ağustos'a 270 lira Türk Hava Yolları. Endeks 8700. 11.000'lerdeyiz. Türk Hava Yolları kaç kapattı bugün? 96-97. 20 lira koymuş üstüne. Bak buradan buraya bir sene neredeyse değil mi? Bir senede 20 lira. Enflasyon %100. Kağıt ne kazandırmış? %10. Buradan buraya. Şimdi endeks bazlı ne kazanmışsın? %30. Endeks %30 gitmiş. O da kötü. Para pul. Ben size söyleyeyim, para pul. Burada ne yapmak lazım? Şimdi bu genelde sezonsal firmaların kalktığı dönemler vardır. Sezonuna göre. Ya işte yıl sonlarında ne olur? İşte iletişim, emlak sektörü. İşte ne olur yıl sonundan sonra parakendecilik sektörü. Ne olur işte bu sezonda havacılık sektörü gibi gibi. Şimdi eğer geçen seneye baktığın zaman, şimdi endeksi konuştuk, hemen şu TK'yı da bir üstünden geçelim. Bak şimdi. Şimdi bak geçen sene buradasın. Temmuz'da buradasın. Doğru mu? Buradasın. Fırça gel bakayım buraya. Buradasın. Şimdi neredesin? Buradasın. Aynı yerdesin abi, nerede? Ya çizgi çizsem işte aynı yerdesin.
Şimdi sen geçen senenin ondan önceki senesine bakarsan, değil mi? Buradan buraya, Mayıs'tan buraya bir pik yaptın. Ondan sonraki sene, ondan önceki seneye bakarsan bak yine burada bir pikin var. Burada bir pikin var. Şimdi şunu bak komple bir temizleyelim. Şimdi şöyle büyük haftalık açacağım size. Daha net görün diye. Havacılıktan bahsediyoruz. Şimdi şurada şöyle bir bayrak yaptın. Burada bir böyle bayrak yaptın. Şimdi geldim bak burada bir bayrak yapıyorsun. Şimdi 328'ler kabaca Türk Hava Yolları'nda kırılım demektir ve rally başlatır demektir. Ne olur genelde? Temmuz, Ağustos, Eylül bu arkadaşın zamanı olur. Genelde öyledir. İstisnalar olabilir. O ayrı bir şey. Biz şimdi teknik olarak yorumluyoruz. Şimdi burada neyimiz var bizim? Bak sade ve yalın bir ekran var. Neyimiz var bizim? Kobramız var. AG indikatörü. Değil mi? Oradayız. Kaç burası? 297. Kaç kapattık? 296. Tamam. Bak her seferinde buradan dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. İnşallah döneriz. Bu dönerse buradan ve şu bölgeyi 29-30 bandını kırarsa da zaten rallisini başlatır. Ne kadar bir ralli başlatır? Küçük etapta şuradan bir kırılım gelse, değil mi? Güzel kardeşlerim benim. Şöyle bir kırılım alsan şurada. Değil mi canım benim? Şöyle bu kırılımda 350'lere doğru ilk etapta. İkinci etapta da zaten 400-420 bandı falan var. Bunu takip edeceğiz. Mesela değil mi? Bu sektörü takip edeceğiz mesela. Şu bölge, şu bölge, kabaca şu bölge. 95 bölgesi üzerinde günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar yaptığı sürece teknik açıdan ben bir sıkıntı görmem mesela bu arkadaşlar. Sezonu olabilir mi? Olabilir tabii, neden olmasın? Yani deli gibi bilet fiyatlarına zam geldi. Cirolar değişecek. Kazançlar değişecek. Ülke tabii şu anda biraz sıkıntı da. O da var. Yok değil. Falan filan. Bunu takip edin. Evet şu anda bak şuranın altında kapattı. Yaşar burada. Yarınki kapanış çok önemli. Yarın acil sistemiyle 300'ün üzerinde kapanan bir Türk Hava Yolları olursa herhangi bir site sıkıntı olmaz. 306 üst olarak değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Türk Hava Yolları'nda endeksi konuştuk. Türk Hava Yolları'nı konuştuk. Falan filan. Tüpraş soruluyordu. Dur ona bir bakalım hadi. Hadi hızlıca akalım. Kimsenin de vaktini fazla almayalım. Evet Tüpraş. Şimdi Tüpraş'ta burası vardı. Kaçtı burası? 160'lar. 160'lardan ben ne dedim? 173'lere doğru bir tepki bekliyorum. O geldi. 173'ten döndük. Kobramız o zaman yukarıdaydı. Oradan döndük. Tekrar alt kutsal pembeye doğru geldik. Kaçtı kutsal? 160. Kaçtan döndü? 161. Güzel. Bu kutsal pembe dediğimiz 160 seviyesi yıkılmazsa herhangi bir stres sıkıntı yok. Ama 160 seviyesinin altında Tüpraş'ı beğenmiyorum.
Yaşar'ı göreve çağırırız. Hemen gelir. Burada aşağı doğru atlar ve ilk etapta 151, ikinci etapta da 140 lira doğru gidersin. 160 üzerinde olan bir tüpraşta herhangi bir stres sıkıntı yoktur. Altı üstü bakarsın. Herhangi bir al sinyali yok. Gerçek bir al sinyali almak için de 175 üstü günlük kapanış lazım. Evet. Onun dışında perde arkasına katılmak isteyenler YouTube perde arkası butonuyla aramıza girip Telegram gruplarımıza girebilirler. Bir damacana su fiyatına. Evet. Yeni gelen arkadaşlar bir beğeni butonuna asılırsak seviniriz. Beğeninin çok aşağıda kaldığını görüyorum. Çok üzücü. Bak burada konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. 58 beğeni görüyorum. Şu an 200 kişi var. Olmaz. Ayıp. Olmaz. Vallahi olmaz. Unuttuysanız basın. Pat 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 pat. Evet. Petkim çok soruluyordu. Petkim'e bakalım. Evet, Petkim'de şöyle bir yükselen kanalımız var dostlar. Petkim'de şöyle yükselen bir kanalımız var. Bu kanal önemli. Bugün içine attı, yarın üstüne atarsa fake out olarak kalır. Kaç burası kabaca? 20.90 21 diyelim biz ona. 21 üzerinde Petkim tekrar 22 bölgesine doğru kalkar mı ona bakacağız. Şu bölge çok önemlidir. Bu bölgenin içine tekrar girmesini istiyoruz. Yarın itibariyle dediğim gibi kabaca 21, 21'in üzerinde ilk etapta 21.44, ikinci etapta. Aynı geçen de bunu söylemiştim. Bak burası, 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 burası. Bu çizgiye dikkat et, çek bunun fotoğrafını. Bunun altında ikinci kapanışı asla istemiyorum. Gelirse sıkıntı, stres olur. İlk etapta 20, ikinci etapta da 19.50, 19.30 bandına doğru gidersin. Aman diyeyim, dikkat et. Şimdi bu bölgenin üzerine, yani kabaca yarın 21'in üzerine kapatan bir Petkim'de herhangi bir stres sıkıntı olmaz. Dediğim gibi fake out. Ama bak yine söylüyorum. Vadeli piyasalarda sıkıntılar devam ediyor. Ha, bu yarın dönmeyeceği anlamına gelmez. Pat bir günde döner. Onun için teknik olarak takip ediyoruz. 21 üzerinde dediğim gibi 44 ve 22 bantları var. 22'nin üzerinde de 23 ve 23.50 bandına doğru kalkan bir Petkim'i görürüz. İzlemede kalın, bakalım ne yapacak. Evet, onun dışında Miyetek diyordu bir arkadaşımız. Ona bakalım hızlıca. Evet, Miyetek'te bu bölgeyi söylemiştik. Kırılım pullback, pembe pembe hepsini gerçekleştirdi ve tekrar aşağı doğru geldi. Miyetek'te 58 önemli bir pivot noktadır. 58 yıkılırsa tekrar gündeme 53 gelecektir. Haberiniz olsun. 58'in altında sat sinyali verir. 58'in üzerinde olan bir Miyetek'te stres sıkıntı yoktur. Üstünde 62-50 dirençtir. 62-50 üzerinde ikinci direnç 69-70'tir kabaca. Bilginiz olsun. Şu anda herhangi bir sat sinyali yok. 58'in üzerinde kalan bir Miyetek'te. Onları da dipnot olarak söyleyelim. Evet. Onun dışında yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. İyi yayınlar dileyen arkadaşlar hoş geldiniz. Ereğli var. Ereğli'ye bakalım. Ereğli'ye bakalım hemen. Evet, Ereğli'de böyle bir formasyon vardı hatırlarsanız. Bunun üzerinde sert hareket eder demiştik 50 kabaca. Ve onun üzerinde yaklaşık %10 yaptı ve burada durdu. Şimdi niye durdu? Yeni formasyon istiyor demek ki. Tamam, güzel bir bayrak hazırlanıyor gibi görünüyor. Onu da burada görmüş olduk hep birlikte. Şöyle. Ne? Şöyle. Şöyle.
Şöyle. Böyle bir bayrak formasyonumuz var. Yukarısı kabaca kaç? 55 diyelim biz ona, değil mi? Burası 55 mi? 54-50 pardon. 54-50 üzerinde kapanışlar bu arkadaşı hareketlendirir mi? Evet, kesinlikle. Yaklaşık buradan 65'lere doğru bir kutsal pembe atalım. Burası da hedef olur. Haberiniz olsun. Yani not al, sonra duymadım bilmiyorum deme. 54-50 kabaca üstünde Ereğli kopar. Haberin olsun. Sonra ben duymadım deme, bilmiyorum deme. %18 potansiyel var. Alt tarafta 50 çok önemlidir. Altında formasyon çöp olur. Onu da duymadım bilmiyorum deme. Notlarını al. 50 için söylenecekler bu kadar. Güzel şu anda bir formasyon hazırlıyor. 50 yıkılmadığı sürece problem yok. 50-50 de biz biliyorsunuz iğne atıyoruz oraya. Evet. Onun dışında bir Zoren gördüm. Birkaç defa Zoren'in geçtiğini gördüm. Bakalım. Evet, burada bir trendimiz vardı. Kabaca 6 demiştik. Buraya yıkılırsa patates formation devreye girer. Ondan sonra girdi. Bak girdi. %14. Ne dedik? Bu pembe. Pembeden tepti. Güzel. Geldi yine pembeye. Güzel. Kaç burası? 5.19 kabaca. 5.19'un altında büyük resimde 5 var. 2 tane pivotum var. 5.19 ve 5. Bunları tut aklında. Al sinyali yok. Al sinyali 5.70'in üzerinde gelir. Haberin olsun. Evet. Onun dışında Muhammed kardeşimiz demiş ki iyi yayınlar hocam. Bana bir Alfas bakabilir misiniz demiş ve kanalımıza 45 lirayla destek olmuş. Bir Alfas'a bakalım. Teşekkür ederiz. Kesene bereket kardeşim. Evet, Alfas. Alfas'ı geçen gün de bir arkadaşımız sormuştu. Bu trend kırılmadığı sürece herhangi bir aksiyon almanın doğru olmadığını bahsetmiştik. Aşağıda 65 halen geçerlidir. Pivot nokta 65 yıkılmadığı sürece stres sıkıntı yoktur. Ama zaten sıkıntılı bir arkadaş. Yani 160'lardan 60'lara geldi. Zaten alçalan kanalla birlikte düşüyor. Tekrar toparlanma için 80 üzeri kapanış lazım. Büyük resimde 80 üzerine atmayan, yani şu trendi kırmayan bir Alfas bizim olamaz, olmamıştır. 66 65 kabaca. Şurası değil mi? 65 65 65 60 da orası. Hadi 65 dedik biz oraya. 65 kırılırsa, 65 kırılırsa stres sıkıntı ilk etapta. 57 ikinci etapta 48. Aman diyeyim, dikkat et. 65 üstü 6 desek daha mantıklı olur. Bak onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Ona dikkat et. Evet, onun dışında. Rehberin Dünyası kanalımıza 22 TL destek olmuş ve Teknos'a bakarsanız çok iyi olur demiş. Teknosa'ya bakalım. Teşekkür ederiz. Kesesine bereket arkadaşımızın.
Evet, burada konuşmuştuk. Kutsal pembe altında şu bölgelere doğru akarsın demiştik. 41.70 önemliydi ve 41.70'in altında Teknosa dikiş tutmadı. Ve dip noktaya doğru 29'a doğru geldi. 29 önemlidir. Kırarsa stres sıkıntı devam eder, onu söyleyeyim. Al sinyali yok. Ben olsam al sinyali gelmeden de bu tip kağıtlara bulaşmam. İlk al sinyali nerede verir? 36-37'nin üzerinde verir. Çok var oraya. Yüzde bayağı var yani. Değil mi? Yüzde kaç orası? %7 mi? %8 mi? Ne %8? %23. Aman tanrım. Aman tanrım. Dikkat et. Burası çok önemli. 28.90 kabaca 29. 29'un altında bir posta daha dayak yer. Haberin olsun. Bak 41.70'te bunu söyledim. Bunun altında çakarlar buraya doğru dedim. Bak gördün mü? Geldi. Şimdi diyorum ki bu bölgenin altında aman diyeyim dikkat et, 29'un altında patates ilk etapta 22. Evet. Tekrar al sinyali için %20'lik bir pay kalmış yukarıda. Allah yardımcısı olsun yatırımcısı. İnşallah kalkar. Evet, onun dışında Inveo demiş bir kardeşimiz. Evet, şu anda yatay pozisyonda olduğunu görüyorum. Alt tarafta 38'in önemli bir pivot nokta olduğunu fark ettim hemen. 38 önemli, üstünde herhangi bir stres sıkıntı yoktur. Evet, 38'in üzerinde kalırsa problem yok. Şu anda geçmek istediği nokta, büyük resme bakmamız lazım. Acil olarak evet, geçmek istediği noktanın 45 olduğunu görüyorum. 45 üzerinde tekrar günlük ve haftalık kapanışlarda aksiyon yapılabilir. Orası kırılmadan herhangi bir aksiyon almanın da nedeni olmaz bence. Sen bilirsin. Evet. Oradan bir arkadaşımız ağlayarak kale bakar mısınız demiş. Yanında şeyi de yok. Rozeti de yok. Kim acaba? İsmi de yabancı gelmiyor. Rozetsiz. Allah Allah. Rozetsiz. Bakayım. İsmini yazıyorum kale yazacağıma. Bakalım hadi rozetsiz Koray. Evet, kalede kutsal pembe. Çok çok önemli demiştik. Değil mi? Burası 1 dedik, 2 dedik, 3 dedik. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Her seferinde döndü. Kırarsa pis çakarlar dedik. Pis çaktılar. Kaçtı burası? 55-50. Kaçtı şu anda 40'ta. Yani yapacak bir şey yok. Bunu söyledik. 55-50'nin altında bu kağıtta durulmaz. Herhangi bir al sinyali zaten yoktu. Kutsal pembeden döndü döndü dönmezse kaçacaksın, gideceksin. Kaçmayınca sıkıntı oluyor. Gidiyor abi. Belki bak burada bir sürü gap'ler var. Bunları mı kapatacak? Oo, 27'ye kadar gidebilir. Yani onun için şu anda benim için 44-80 ilk etapta, ikinci etapta 55-50 altında berbat. 44-80'in altında da berbat. Haberiniz olsun. Evet, onun dışında petrol sormuş Burcu Hanım. Hemen bakalım. Evet, petrolde şurada güzel bir pembemiz vardı. Her seferinde döndük. Kabaca 85-85'in üzerinde herhangi bir stres sıkıntı yok petrolde. Longlayanlar için 85 tabii. 85 üzerinde sıkıntı yok. Al sinyalini vermiş. Küçük resime bakayım hemen trade için. O güzel. Güzel. 85 üzerinde herhangi bir problem yok. Şurası vardı. Orayı da geçmiş. Kaç orası? 86-20.
Şimdi şurada bak, şimdi şurada Burcu Hanım görüyor musunuz? Ufak bir çanak gibi bir şey oluyor. Saatlikte daha iyi görünür. Kaç burası? 87.20. 2 lira koyar üstüne. 89.50'ler gibi. Zaten orası da değil mi? Bak kanalın seviyesine falan gelir. Şuralara doğru gider. Haberin olsun. Dediğim rakamları al. 85 üzerinde herhangi bir stres sıkıntı yok. 86.20 üzerinde hiçbir sıkıntı yok. Eğer dediğim şu noktada kırılırsa hızlıca kalkarız. Diyeyim sana. Pembenin üzerinde no problem. Evet. Onun dışında yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni butonuna asılmayı unutmuyoruz. Tüpraş'a bakmadık mı ya? Allah Allah. Demin baktım sanki Tüpraş'a ben ya. Bir dakika bakayım. Baktım baktım Tüpraş'a arkadaşlar. Geri sarıp bakın tekrar. 2 dakika önce baktım. Evet. BTC doğru söylüyorsun, bakalım. BTC'ye bakalım. Evet. Buranın, bu bölgenin çok çok önemli olduğundan bahsettiğimi dün gibi hatırlıyor olmanız lazım. Twitter Space'te arkadaşlarımızla bir program yapmıştık. Onlarda da söyledik. Burası kırılırsa Kutsal Pembe'ye doğru gideriz. Orası da 59.500'dü ve 59.500'den yukarı doğru döndük. Şimdi tekrar diyorum ki 59.500 alt tarafta, üst tarafta 66.500, ikisinin arasına sıkışmış bir Bitcoin var. Kırılım bölgesine doğru aksiyon almak çok çok mantıklıdır. Şu anda araftadır, ara çizgidedir. 59.500 kabaca, 66.500 kabaca yukarıda aşağıda desteklerdir. O pozisyonları oralarda yapmak lazım. Yani aksiyonu kırılımlarda almak lazım. Yoksa ya arkadaş ben dur buradan bir sallayayım taşı. Yok abi, araftasın, burada mal alınmaz. Niye burada alacaktın benim dediğim yerde? Dedim ki bak burası kırılırsa basarlar buraya kadar. Shortla baba. Al %10. Dediğim yerden dönmüş. Longla baba. Şu anki seviyesine bakalım %8. Allah bin bereket. Bunlara dikkat edin. Şu anda arafta herhangi bir işlem yapılmaz. Ben olsam yapmam, sen yapabilirsin. Evet, Tolga Kurt kanalımıza 32.62 TL destek vermiş ve yapı kredi demiş mümkünse. Bakalım hemen kesesine bereket Tolga Bey'in. Evet. Çok önemli bir pivot noktada. Çok ekranı temizleyeyim mi? Temizlemeye gerek yok. Kırmızılar da kalsın, orada süsü olsun. Çok önemli bir noktada 32 üzerinde herhangi bir stres sıkıntı yok. Bu arkadaş da zaten önemli yani. Bak, görüyor musun? Kobralar çok çok önemli. Her seferinde bak burada yıkıldı, kobradan döndü. Burada geldi gene kobra. Neymiş burası? 32. 32'nin üzerinde günlük kapanışlarda no problem. Yukarıda 32.80 var. 32.80'in üzerinde sert hareketlerle ilk etapta 35, 35'in üzerinde şöyle bir çanak yapar mıyız ona bakacağız ama bankalar çok primli. Yani çok primli, bilmiyorum. Bilemiyorum. 32 önemlidir. Altı üstü olarak bakarsak prim birim kalmaz. 32'nin altında short, üstünde long. Evet, Abdülhakim Bey kanalımıza 50 TL ile Euro Power bakar mısınız diye destek olmuş. Teşekkür ederiz kendisine.
Hemen bakalım. Evet, Kutsal Pembe'den bahsetmişiz önceki yayınlarımızda Europower için. Ve bu bölgenin altında bak aşağı doğru patates olur demişiz. Olmuş. Yapacak bir şey yok. Bunlara dikkat etmiyorsunuz. Sonra aman diyorsunuz. Bak %32. Abi çok büyük oran ya. %32 için insan var ya, çok büyük oran. Her neyse 140'ın altında beğenmediğimizi zaten o zaman da söylemişiz. Şimdi burada kaç var? 98 var. Orası da yıkılmış. Yarın önemli. 98 üstü kapatır mı kapatmaz mı? İkinci kapanışı istemiyorum altında. 98 üstü altı herhangi bir al sinyali de yok. Al sinyali gelmesi için 126'ın üzerinde kapanış lazım. 98 önemlidir. Yarın itibariyle 98'in üstüne bakacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Onun dışında evet, Anadolu Efes demişler. Anadolu Efes. Evet, yani bayağıdır soluksuz gidiyor. Güzel. Şu anda kaç burası? 214. Güzel. 214'ün üzerinde bir sıkıntı, stres yok. Düzeltmelere gelebilir yine. Yani şöyle bir 220'lere doğru gelirse ben şaşırmam. Düzeltme hareketlerinde. Problem değildir. Şuralarda, şuralarda, şuralarda yakalayan arkadaşlar için problem olmaz. 227'nin üzerinde, 200 pardon, 220'nin üzerinde güzel. Evet, Doğuş. Evet, Kutsal Pembe pullback yapılmış. 285'in altında çok yakışıklı durmadığını söylemiştik ve durmuyor. Haberin olsun, 285'in pullback kaç fırsatını vermiş abi. Bak burada kaçmıyorsun, pullback yapıyor, kaçacaksın burada. Pembeyi çizmişim ben burada. Altında kötü. Onu da söyleyeyim. 263'ün altında da kötü. Onda da kırmış. Şu an iyi değil. Al sinyali de yok. 285'in altında berbat. Teknik olarak. Sen bilirsin, ben karışmam. Bu senin fikrin. Altta şu anda önemli desteğim bir tane daha var. 239. Evet. Evet. Bir de Koç Holding'e bakalım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni butonuna asılmayı unutmuyoruz. Evet, Koç Holding'de çok önemli bir pivot nokta. Yani Agah Kutsal Pembesi dediğimiz pembe bölge yıkılmadığı sürece herhangi bir stres sıkıntı olmadığını, burada tepki, burada tepki ama bak bu bir obo yaparsa sıçar bu. Oo, çok dikkat et. Çok dikkat et. Çok dikkat et. Pembe çok önemli. Pembe çok önemli. Duymadım bilmiyorum deme. Zirvede obo aman diyeyim. 209'un altında çok pis gömerler. Haberiniz olsun. İstemiyoruz, inşallah bu fake'tir. Herkesi yanıltmak içindir. Çok büyük sıkıntı olur. Yataydan buraya kadar inersin. Endeksi de çeker. Mahveder. Mahveder. 160'lar falan gelir. Yani 160'lar falan gelir. Yaklaşık %20'ler falan yersin. Aman diyeyim, dikkat edin. Aman diyeyim. Yani bak dikkat edin. Ben bir şey demiyorum. 160'ları falan görürsün yani ilk etapta. Onun için ne yapıyoruz? 209'un üzerinde Koç'ta herhangi bir sıkıntı, stres yoktur. 230'un üzerinde. 230'un üzerindeki günlük kapanış, iki tane kapanışta bu formasyon bozulur. Haberiniz olsun, 209 ve 229 diyelim aklınızda kalsın diye. İki tane pivot noktadır. Üstten alta bakacağız. Burası yıkılmasın. Baştan söyledim. Sonra duymadım bilmiyorum demeyin. Evet. Durumlar böyle.
Süremizin sonuna geldik. Perde arkasına katılmak isteyenler bir damacana su fiyatına perde arkası YouTube katıl butonuyla katılabilirler. Temmuz ayı eğitimlerimiz başlıyor. Altta kırmızı yazıyla geçiyor. Telegram'dan Ceyhun Bey'e ulaşarak eğitim gruplarımıza Temmuz sonunda başlıyor. Haberiniz olsun, bu son eğitim olacak. Ondan sonra kış döneminde kalacak. Telegram grubumuza girmek isteyenler de Ceyhun Bey ile iletişime geçsinler eğitimler için ve YouTube katıl butonu için. Evet dostlar, gerekenleri söyledik. Birçok enstrümana baktık, yorulduk. Kendinize iyi bakın. Ailenizden gizli iş yapmayın. Krediyle iş yapmayın. Sizin olmayan paralarla iş yapmayın. Çok önemli. Bak bunlar çok önemli. Bunları yapmadığın zaman herhangi bir stres, sıkıntı biliyorsunuz ki olmuyor. Olmuyor. Onun dışında ne oluyor? Sıkıntı oluyor. Onun için dikkat edin. Yani ben hep onu söylüyorum. Uzun ve orta vadede sıkıntı olmaz. Tamam, ondan hep konuşuyoruz ama bu aralar biraz sıkıntı var. Ne oldu bugün mesela? Sayın Şimşek dedi ki borsa vergi falan. Yani şimdi piyasa açıkken sabahın 10'unda da 11'inde de bu söylenmez arkadaşım. Yani yanlış diyoruz biz buna, bilmiyorum. Kendileri daha iyi bildiklerini biliyorlardır belki. Bilemem. Ama yanlış. Ne oldu? Yatırımcılar üzgün, yatırımcılar mutsuz. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben yarın muhtemelen burada olur muyuz onu da bilmiyorum. Bakacağız ona da. Ona göre tekrar konuşuruz. Öptüm sizi. Hadi bakalım.